Kesinlikle ben bunu çocuğuma sağlamak durumundayım. En iyi okullarda okumalı, en iyi dersleri almalı, kesinlikle sınıfta birinci olmalı. İkinciliğe tahammülüm yok. Bunu çok görüyoruz.
Evet. Var öyle yani.
İkinciliğe tabii kesinlikle çok var. İkinciliğe tahammülüm yok. İkinci olduğunda çocuk için sanki sınıftan atılmış ya da sonuncu olmuş gibi bir duygu yaşıyor çocuk. Düşünebiliyor musunuz yükü?
Çok yüksek beklentili bir aile.
Çok yüksek beklentili aile. Bunlarla karşılaşıyoruz.
Gerçekçi değil.
Hiç gerçekçi değil. Ve çocuk bir müddet sonra bu beklentileri gerçekleştiriyor, gerçekleştiriyor ama öyle bir noktaya geliyor ki işte o kırılma noktası, o zaman çok ciddi sorunlarla karşılaşıyoruz. Hatta hatta çocuk dağılabiliyor, kimliği dağılabiliyor. O kadar büyük bir yükün altına girmiş oluyor ki o yükün altında parçalanıyor. Boş vermiş aileler yine çok rastlıyoruz.
O da öbür uçta.
Baba, evet, öbür uçta, iki uçtan örnekler veriyorum. Yaklaşacağım ortaya doğru.
Orta yere geleceğiz.
Evet. Bu ailede de baba diyor ki benim çok işim var ya. Ya hanım ya sen ilgilen. Yani o kadar çok ya ben bunlarla ilgilenebilecek durumda değilim. Ya bak saat 8'de eve giriyorum. Onunla bununla uğraşıyorum. Bak eve ekmek getiriyorum. Ya beni bunlarla uğraştırma. Anne de diyor ki ya bana benim gücüm yetmiyor ya. Ya ben anlamıyorum zaten. Eğer bir kültürel fark da varsa ben zaten anlamıyorum. Beni dinlemiyor ki zaten. Seni dinliyor falan. Anne baba böyle, ha anne de çalışıyor olabilir ya da anne baba böylelikle sen ilgilen ben ilgilen derken çocuk büyük bir geniş alan buluyor.
Anne de çalışıyor olabilir. Yani o da
Ve bu geniş alanda istediği gibi top koşturuyor. Çünkü ona dur diyecek, sınırları çizecek bir otorite yok. Bu da ciddi sorunlara neden oluyor ve bu çocuklarda da ciddi anlamda kopuşlar, ilgisizlik, boş vermişlik sorunlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bir diğeri çok karşılaştığım yine ve çok ciddi sorun olduğunu düşündüğüm tutarsız aile modelleri var. Şimdi Bülent Hocam bir dönem bu aile oturuyor, çocukla ders çalışıyor. İşte her şeyini takip ediyor. Bir ay böyle gidiyor. Bir ay sonra bir bakıyorsunuz hiç oralı değil. Bir iki ay boyunca hiç ne soruyor, ne ediyor, ne yaptın, nasıl yaptın. Ondan sonra çocuk pat bozuluyor, pat diye bağırarak ne oluyor, ne yapıyorsun, işte ders çalışmıyorsun falan. Böyle bir sert bir tutum ve bir çizgi. Ondan sonra çocuğu tekrar bu tarafa çekiyor. Çocuk bir orada bir burada, bir orada bir burada. Ve sonra çocuk bizim en sıklıkla yani aman yapmayın dediğimiz bir durumdur bu. Çünkü biz psikiyatride şu üç şeye çok önem veririz. Tutarlılık, aynılık ve süreklilik. Bu üç kavram sağlıklı kimlik, sağlıklı kişilik için olmazsa olmaz kavramlardır. Bu çocuklarda bu tutarlılık ortadan kalkıyor. Bir bakıyorsunuz bu çocuk işte bazen duyuyorsunuzdur işte fizikten benim oğlumun üzerine yok. Fizikten 10 alıyor ama gidip Türkçeden, edebiyattan 4 alıyor. Başka yerden başka şey alıyor. Yani zikzaklar çizen çocuk.
Bu çocuklarda da sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Burada doğru olan yaklaşım şu. Bir kere kesinlikle ve kesinlikle çocukla konuşulmalı. Yani bir aile meclisi olmalı. Bir akşam yemeği mutlaka olmalı. Nasıl geçti günümüz? Ya bugün benim baba olarak, bugün ben çok yoruldum. Şöyle şöyle sıkıntılarla karşılaştım. Senin nasıl geçti hanım? Ya da oğlum sen neler yaptın bugün? Hadi biraz konuşalım. Benim işlerim şöyleydi, seninkiler nasıl? Yani ailenin birbirinden haberi olması gerekiyor.
Hı hı.
Daha sonra aile mutlaka herkesin bir programının olduğunu model olarak göstermek zorunda. Ben istediğim saat gelirim, ben bu evin reisiyim. Siz beni beklemeyin, siz yiyin, ben geldiğimde yerim. Bu uygun bir yaklaşım değil. Yani anne, baba ve çocuğun o sofrada birlikte olması ve anne ve babanın rol model olmasını çok önemsiyoruz. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Onun dışında çocuğun ne yaptığını, okulla ilişkilerini mutlaka gözden geçirmek lazım. Bir de Deniz'de çok gördüğüm bir şey var Bülent Hocam. Bunu Deniz'de daha fazla görüyorum. Nedenini biz de araştırıyoruz. Veliler okulla çok fazla müdahiller ve okula çok müdahale ediyorlar. Eğitime çok müdahale ediyorlar. Evet, yani velinin okulla işbirliği yapması çok önemlidir. Çok önemsediğimizdir ve öğretmenle çocuğun durumunu zaman zaman gözden geçirmek, atlanılan şeyleri ortaya koymak ve birlikte ortak bir akıl üretmek hep istediğimiz şeydir. Ama öyle bir noktaya geliyor ki benim çocuğum kesinlikle 5'in altında alamaz. Bir daha gözden geçirin. Sınav kağıtlarını bir daha okuyun. Kesinlikle olamaz bu. Sizden kaynaklanan bir hata olmuştur. Böyle müdahaleler görüyorum. Bu çok yanlış. Çünkü öğretmen de bir başka model. Eğer bu modeli siz çizerseniz ve bu modelin etkinliğini ortadan kaldırırsınız, yine çocuğun gelişiminde sıkıntıya yol açarsınız. Çünkü onun için rol model kabul edilen bir insan sizin tarafınızdan değersizleştirilmiş oluyor. Bütün bu sıkıntıları ortadan kaldıran, orta yolu bulan ve aile içi ilişkinin mutlaka sürdüğü, bunu çok önemsiyorum. Aile içi ilişkinin olduğu, herkesin konuşabildiği, derdini anlatabildiği ve ortak aklın, ortak sonucun neticesinde kararların alınabildiği bir ortam sağladığımızda çocuk hem kendine güven kazanıyor hem de ben bunlarla baş edebilirim, güvendiğim bir ailem var, hem onlara güveniyorum hem kendime güveniyorum ve baş edebilirim. Tabii ki antrenmanlar. Yani siz hiç antrenmansız yarış kazanıldığını gördünüz mü?
Evet.
İyi antrenman gerekiyor.
Çalışmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani şimdi bu sınav kaygısı ile ilgili vardır yoktur şeklinde bir tespit yapmak mı gerekiyor, yoksa bunu varmış gibi hareket edip tedbir mi almak gerekiyor? Şimdi o noktada nasıl karar verecek aileler? Yani çocuğunun sınav kaygısı eğer performansı ile ilgili bir sorunsa, performansını düşürüyorsa o zaman sınav kaygısı var mı yok mu nereden bilecek?
Şimdi bir kere şu var.
Yani
Çocuk iyi çalışıyor, görüyorsunuz. Yani gerçekten düzenli çalışıyor, programına uyuyor. Ama sınav sırasında dona kalıyor.
bu deneme sınavları diyelim, yani buna bir deneme sınavları bir gösterge olabilir.
Deneme sınavlarında tabii ki. Tabii. Kesinlikle çok iyi bir gösterge.
Evet.
Dona kalıyor ve yapabildiği soruları, daha önce yapabildiği soruları yapamadığını, bir türlü anlayamadığını, konsantre olamadığını söylüyor. Ya da doğru cevabı buluyor ama şıkkı yanlış işaretliyor. Karıştırıyor. Tabii ki arkasında, arka planda başka psikiyatrik bozuklukların olabileceğini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Örneğin yine son zamanlarda moda dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu. Çocukluktan beri var olan bir sorunun bu dönemde daha da su yüzüne çıkmasıyla karşılaşabiliriz. Obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz, örneğin emin olamama, bir türlü doğru şıktan emin olamama, şıklar arasında karar verememe. Bunun sonucunda da bir tercihte bulunamama durumu. Bunların mutlaka iyi bir uzman tarafından gözlenmesi ve tanınması gerekiyor.
Yani şimdi yine de emareleriyle ilgili olarak, yani dedi ki deneme sınavlarındaki başarının çocuğun zeka seviyesine, çalışmasına,
Hı hı. Hı hı.
işte bilinir performansına uyumsuzluğu bir şey var.
Kesinlikle.
Onun dışında ne gibi belirtiler olabilir? Yani şimdi
Örneğin bir danışanım vardı, ondan örnek vereyim. Tam deneme sınavının olacağı gün bir sıkıntısı ortaya çıkıyordu.
evet, evet, evet,
Başı ağrıyor, karnı ağrıyor. Bir şekilde tam sınava giderken yolda hastalanıyor.
evet,
Hatta acil servise getiriyor aile, hiçbir şey yok.
evet,
Yani organik bir neden bulunamıyor. Bu bir kaçış ve bilinç dışı aslında o kaygıdan kurtulmak için vücudun dili harekete geçiyor.
evet.
Bizim somatizasyon, konversiyon dediğimiz tablolar, örneğin bu bir belirti olabilir. Yine örneğin o gün sınava gidecek çocuk bir türlü hazırlanamıyor, çantasını toplayamıyor. Ondan sonra çok heyecanlı. İşte karıştırıyor, kalemi düşürüyor, çantayı düşürüyor. Giyerken beceriksizlik gösteriyor, yemeği döküyor yemek yerken. Bu da tabii ki bir belirti. Yani çocuk sınavla ilgili bir kaygı yaşıyor ve o yaklaştıkça ona yönelik bir işlev sorunu ortaya çıkarıyor. Bu tip durumlarda uyanık olmakta fayda var tabii.
Peki bu bir deneme sınavı.
Hı hı.
Neticesinde kaybetmek ya da kazanmak diye bir şey yok.
Hı hı.
Birinci de olsan kazanacağın bir şey yok.
Hı hı.
Sonuncu da olsan kaybedeceğin bir şey yok. Nasıl oluyor da bir deneme sınavı öncesinde baş ağrısı, mide bulantısı, işte bir takım geç kalkma, işte hasta hissetme nasıl oluyor bu?
Hı hı. Hı hı.
Yani asıl sınav değil bu neticede. Yani bu
Asıl sınav değil ama bu sınavın sonucu da onun için bir gösterge. Bu sınavdan aldığı puan ya da bu sınavdaki konumu onun hem aile yanında hem de okulda ya da dershanedeki konumunu belirliyor. Yani deneme sınavları da onun bundan sonraki sınavı için bir gösterge kabul ediliyor ve aileler orada alınan düşük puanlarla birlikte strese girmeye başlıyor. Bak sen deneme sınavlarında da başarılı değilsin. İşte bak olmuyor, görüyor musun dedikleri anda hı, evet.
nasıl yaklaşmak lazım? Yani sabah kalktı başım ağrıyor dedi. Bugünkü sınava gitmeyeceğim dedi.
Bu biraz konuşmak lazım. Galiba işte Ahmet diyelim. Ahmet, galiba bugün biraz gerginsin. Bu gerginliğinin bir sebebi olabilir. Belki de bu sınavla ilgili olabilir. Ne dersin oğlum? Bu sınav seni birazcık geriyor olabilir. Bunu konuşabiliriz seninle.
Ama orada siz zaten her şeyi biliyorsunuz tepkisi olma ihtimali var.
Hı? Tabii ki geçmiş önemli. Çocuğun o güne kadarki gördükleri, ailede yaşananlar, bugüne kadar verilen tepkiler böyle pat diye bıçak sırtıyla kesilmesi de tabii ki çocuk için bir olağanüstü algıdır.
Tabii.
Ne oluyor da bunlar böyle değişti demeye başlar.
Evet. <laughs> Evet.
Yani tabii ki yani birikim çok önemli.
Yani işi oraya getirmemek önemli bir yerde yani.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ne zaman başlayacak bu? İşte çocuk bu sene sınava girecek.
Çocuklukta.
17 yaşında, 18 yaşında. Ne zaman başlayacak? Yani şimdi herhalde bugün sabah kalktık, deneme sınavı var ve başım ağrıyor dedi.
Evet,
Gitmek istemedi. Yani bugün sınava gitmek istemiyorum. Yani başım ağrıyor dedi. Verimli olamayacağım dedi. Ve birdenbire bir gün yani bir psikiyatristle veyahut da bir eğitim uzmanıyla görüşmüş baba ve anne birdenbire rol <laughs> değiştirip işte bu biraz gerginsin, olabilir. Yani bu sınavın sonucu önemli değil falan filan derken çocuğun şu tepkiyi vermemesi. Siz de her şeyi biliyorsunuz.
evet, evet, evet.
Yani başım ağrıyor dedim.
Bu çok önemli.
Yani başım ağrıyor.
Evet. Evet.
Yani bunun altında bir şey aramanın bir anlamı.
Bazen de bazen de biliyorsunuz bizim Freud'a sormuşlar hocam işte her şey için bir şey diyorsunuz, bir sembol diyorsunuz.
<laughs>
Peki siz de pipo içiyorsunuz. Bu pipo ne demek? Bazen demiş bir pipo sadece bir pipodur.
Evet.
Ya bunun gibi bazen de hakikaten baş ağrısı da sadece bir baş ağrısıdır.
Baş ağrısı baş ağrısıdır. Evet.
Böyle her şeyi de didiklemek o zaman biraz velilerin kendine dönüp bakması gerekiyor. Niye ben bu kadar bu konuda alert durumdayım? Niye bu kadar uyarılmış durumdayım? Ve bu çocuğun sınavıyla ilgili ben niye bu kadar sıkıntı yaşıyorum? Buna da bir bakmak gerekiyor. Çünkü şunu da görüyoruz. Bazen veliler geçmiş yaşantılardaki suçluluklarını, yapmadıklarını, yetersizliklerini, gerçekleştiremediklerini bu sınavla birlikte yapmak, gerçekleştirmek ve geçmişin yetersizliğini kapatmak ihtiyacında oluyorlar. Böyle dinamiklerle de karşılaşıyoruz.
Şimdi bu eğitim koçluğu var. Dünyada böyle bir şey yok. <laughs> Bizde var. Ya da psikologlar var. Yani çocuğa destek çıkacak. Yani bir şekilde akran eğitimi ya da bir rehber, rehberlik uzmanı şeklinde. Zaten dershaneler ve okullar bunu şey yapıyor.
Evet.
Yani çocuğu bağımsız bir şekilde, tarafsız bir şekilde değerlendirebilecek kişilerin buradaki fonksiyonu, rolü nedir?
Çok önemlidir. Özellikle bizim psikolojik danışmanlık ve rehberlik mezunu arkadaşlarımız bu alanda çok iyi çalışıyorlar. Hemen hemen tabii ki.
Siz onlar da derse giriyor musunuz? Var mı? Yani eğitim fakültelerine derse?
Eğitim fakültelerinde zaman zaman derslerimiz oluyor.
Evet.
Onlara da ders veriyoruz. Ve bu arkadaşlarımız hakikaten insan psikolojisini öğrenerek, bir miktar psikopatolojiyi de öğrenerek yetişiyorlar ve biliyorsunuz toplumda çok sayıda her şeyi bildiğini iddia eden kişiyle karşılaşıyoruz. Ama bu alanda çalışan arkadaşlarımız gerçekten rehberlik servislerinde, okulların rehberlik servislerinde görev alıyorlar. Çok iyi modellik yapıyorlar ve inanın size şunu söyleyebilirim Bülent Hocam, bana en iyi olgular bu arkadaşlarımızdan geliyor.
Referans şey diyorlar.
Referans tabii.
Yani bu konunun bilincindeler.
Hocam kesinlikle, kesinlikle.
Yani bir şekilde psikolojik danışmanlık, rehberlik getiriyorlar.
Alıp getiriyorlar biliyor musunuz? Kesinlikle. Hocam bu çocuğumuzla kesinlikle.
Yani bir şeylerin yanlış gittiğinin farkındalar.
Hocam bu çocuğumuzla ilgili bir sıkıntı var. Sizin yardımınıza ihtiyacımız var deyip çocuğu bize ulaştırıyorlar. Gerçekten çok da iyi çalışıyorlar ve ben hepsini takdir ediyorum. Teşekkür de ediyorum. Toplumumuz için çok iyi bir iş yapıyorlar çünkü.
Evet. Peki bu performans beklentisiyle ilgili olarak ailelerin böyle biraz hekimlere ilaç kullanmaya yönelten, hani bunda hiperaktivite var, bunda dikkat dağınıklığı var gibi, işte komşu kullandı, değişti falan gibi şeyler de oluyor mu? Yani böyle performans beklentisi, yani doping diyelim, bir doping beklentisi oluyor mu?
Şimdi
Yani kısa vadeli.
size şunu söyleyeyim Bülent Hocam. Biz psikiyatrlar öyle kolay ilaç yazan hekimler değiliz. Bu toplumda çok yanlış böyle bir inanç var. Ve biz tanılarımızı koymadan, ilgili ölçeklerimizle bunu korele etmeden,